Mustafa Kemal Üniversitesi Senatosu'nun aldığı karar doğrultusunda Kazakistan Ankara Büyükelçisi Profesör Doktor Canseyit Tüymebayev'e fahri doktora unvanı verildi. Mustafa Kemal Üniversitesi Atatürk Konferans Salonu'nda düzenlenen Fahri Doktora Takdim Töreni'ne Hatay Vali Yardımcısı Kadir Sertel Otçu, AK Parti Hatay Milletvekili Mehmet Öntürk, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Serdar Güven, MKÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya ile çok sayıda akademik personel ile öğrenci katıldı.
Konulu konferansı ve bununla beraber.
Türkiye ve Kazakistan'ın milli marşlarının okunmasıyla başlayan programda konuşan MKÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya, Kazakistan'la Türkiye arasındaki ikili ilişkilerin gelişimine yönelik çalışmalarından dolayı Kazakistan Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev'e Fahri Doktora unvanı verilmesini uygun gördüklerini söyledi. Kazakistan'la Türkiye'nin ayrılmaz birer bütünün parçaları olduğunu belirten Kaya, son yıllardaki çalışmalarla iki ülke arasındaki ticari, siyasi ve kültürel ilişkilerin giderek geliştiğini, bu gelişimin iki ülkenin de yararına olduğunu kaydetti.
İki ülke arasında mevcut olan dil, din, etnik, tarih ve kültürel bağlar ülkelerimizin geleceklerini kardeşlik bağları içerisinde yakınlaştırmanın altyapısını oluşturmaktadır.
Fahri Doktora unvanını almanın mutluluğunu yaşadığını aktaran Kazakistan Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev ise kendisine bu unvanı layık gören başta MKÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya ve Üniversite Senatosu olmak üzere herkese teşekkür ederek iki ülkenin ilişkilerinin gelişimine yönelik çalışmalara ara vermeden devam edeceğini ifade etti.
Kazakistan ve Türkiye iki taraflı ve çok taraflı ilişkilerin iki güçlü stratejik ortağı olarak geleceğe daha büyük bir umutla bakmaktadır.
Konuşmaların ardından MKÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya tarafından Kazakistan Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev'e cübbe giydirilerek Fahri Doktora beratı verildi.